Merhaba, programa hoş geldiniz. Programa başlarken ilk önce sizi yeni ev arkadaşımızla tanıştırmak istedim. Dober'i biliyorsunuz, siyah olan kedim. Pek dünya umurunda değil, sadece e, ara sıra beni sev diye miyavlamak dışında ve kucağa gelmek dışında fazla bir marifeti olmayan bir kedi. Ama e, Damla öyle değil. Daha sokak kedisi görünümlü e, bir e, beyaz alacalı bir tekir. O eve taşındığımızdan bir hafta sonra ağzında yavru bir fareyle geldi. Hani öbür evde iki tane fare birden eve sokmuşlardı, ikisini de kurtardım diyordum ya. Orada yani neredeyse on ay sonra getirdi eve fareyi. Burada çok çabuk dört günde hemen buldu onları, dört beş günde. İlk fotoğrafta nereye saklandığını bilirken onu izliyorsunuz. Senin orada olduğunu biliyorum diyor. İkinci fotoğrafta ben nerede olduğunu Damla'nın bakışından anlayınca çektim oradaki e, yorganı, poşet içindeki yorganı, orada onu izliyor böyle dört gözle. Sabah yatağımın altında iki tane kedi, bir tane fareyle uyudum ben. Yani tam bir aile saadeti. Ondan sonra bir baktım ki evin öbür ucunda, sabah uyandığımda öbür ucunda bir şeyler karıştırıyor Damla. O ufacık hayvancık, sen gir farecik, bir poşetin içinde. Evde her taraf poşet dolu. Daha tam yerleştiremedim. Onun içinde. Onun içindekini minicik ellerini, ayaklarından, ellerinden görüyorsunuz. Orada öyle pısmış bir vaziyette. Ve e, sonunda onu aldım. Başka bir bahçeye gönderdim. Artık e, dün sabah ikide geldi Damla tekrar. Hala onu arıyor. Evet, böyle bir yeni arkadaşlarımız olacak ara sıra evde. Öldürmüyor da. Öyle oynuyor ondan. Kendince oynuyor. Dober evde olmasına rağmen pek umursamıyor fareyi. Fare ona oyuncak gibi gelmiyor. Evet. Şimdi bu seçim sonrası ne olacak? Ona girmek istiyorum. Bu kadar hileyi falan filan konuşuyoruz. Yani bu kadar oy çalmayı konuşuyoruz. İyi Parti'nin, Gelecek Deva Partisi'nin ve Saadet Partisi'nin, hatta Demokrat Parti'nin zaten çok fazla oyu yok ama Demokrat Parti'nin yeteri kadar sıçrama yapmadığını da konuşuyoruz. Peki bu kadar hileye hurdaya rağmen yüzde kırk dokuz buçuk alan Cumhur İttifakı bunu geçecek oyu alamaz mıydı? Yani hep ben söylüyorum yani çalmanın da bir haddi hududu vardır diye ama kırk yedilerde kırk sekizlerde kalsaydı A K P bu evet geçerli olabilirdi. Ama elliyi niye geçemedi? Şimdi ekonomik açıklamalarından çok önemli bilgiler öğrendiğim bir Serkan Özcan var. Gelecek Partili Ahmet Davutoğlu'ndan beraber eski Merkez Bankası'ndan geldiği için büyük bir olasılıkla arkadaşları vasıtasıyla, eski arkadaşları vasıtasıyla oradan bilgileri alıyor ya da ekonomistler bu bilgileri bizden daha iyi analiz ediyorlar falan filan. Kendisinin açıklamalarından hep faydalanıyorum. Çünkü çok net anlatıyor. Siyasi ve ekonomiye bakış açımız aynı olmayabilir ama yaşadığımız ortamı ve günü çok net anlatıyor. Ve eğer bu sistem bu şekilde devam edecekse Türkiye'nin batışını anlattı geçen gün. Ve ilk defa bu kadar sinirli ve gergin gördüm. Çünkü e, batıyoruz dedi. Ve e, eskiden daha e, iyimser konuşan Serkan Özcan, biz gelirsek kurtuluşunu zorlayacağız mealinde bir takım şeyler söyledi. Çünkü hakikaten geldiğimiz nokta öyle kolay bir şey değil. Şimdi Serkan Özcan'ın söylediklerinden şunu çıkartıyorum ben. A K P iktidarı, Erdoğan iktidarı iş başına gelirse onu felaket bir kendi bıraktığı enkaz bekliyor. Öyle altından kalkabileceği falan bir şey değil. Neden değil? Ee, Serdar'la yaptığımız Yeni Marko Paşa'daki programda da konuştuk ee, ama e, burada bir tekrar etmek istiyorum. Suriye Arap Birliği'ne geri döndü. Arap Birliği'ne geri döndüğünde işte bize swap yoluyla para veren bir takım ülkeler Suriye'ye rağmen, Türkiye ile seçim öncesi görüşmek istemeyen Esad'a rağmen bu paraları verecekler mi? Değişik bir şekilde swap veren e, Rusya var. Nasıl değişik bir şekilde swap sayılır diyorum ben ona. Doğalgaz borcumuzu erteledi. Peki bu ertelenen borç mesela. Serkan Özcan'ın dediği gibi dolar otuzları kırkları ellileri bulmaya doğru yol aldığında ne olacak? Nasıl ödeyeceksin bunu? Bütün o dış borcu, faizi dolar otuzlara kırklara çıktığında aynı mantıkla gideceğiz diyen Erdoğan. Nasıl ödeyeceksin? Buradan nereye gelmek istiyorum? Çünkü e, ne yaparsanız yapın aynı felaketi gelecek başka bir hükümette bir şekilde ilk etapta yaşayacak. Öyle muslukları sıkalım da işte hadi saray harcamasıydı falan filanla kurtulacak bir şey değil bu. Atıyorum korumaları çektiniz. İyi de o koruma zaten devlet memuru olduğu için onların maaşları falan filan her şey devam ediyor. Yani böyle basit çözümlerden olacak bir şey değil. O yüzden acaba diyorum ki Erdoğan bu iktidarı almak istemiyor mu? Bu önümüzdeki pazar günü olacak seçimlerde biz bu iktidarı almayalım, Aynı İstanbul'daki gibi meclis çoğunluğu bizde, İstanbul'da da belediyede e, üye sayısı bizde mantığıyla gidip mecliste istediklerini yaptırmayız. Her dediklerini yapamazlar ama bu felaketi onlar yaşasın diye bir şey mi yap- yapıyor Erdoğan? Buradan çünkü her iki iktidarın içinde e, erken seçim çok bariz görülüyor. Türkiye'nin ekonomik şartlarından dolayı. Ha diyeceksiniz ki muhalefet ne yapsın, almayayım mı desin, ondan bıraksın. Hayır, öyle bir şey demiyorum. Ama Erdoğan'ın böyle bir çalışması var mı yok mu onu gerçekten kuşkuluyum bu konuda. Çünkü bir iktidar düşünün, yirmi bir yıllık iktidar e, şu anda kimin ne bakan olacağı bile belli olmayan, hiç sızmamış dışarıya en ufak bir reaksiyon bile gelmemiş. Kimileri diyor ki işte Süleyman Soylu geri gelecek, Hulusi Akar yerine kim gelecek, yoksa Hulusi Akar mı gelecek, yeteri kadar fazla milletvekilleri var. üç dört kişiyi tekrar oradan şey yapacaklar. Ya da batırırsa damat batırsın diye damat tekrar milletvekili yapılmadı çünkü. Yani onu korumaya almadı mesela. Yani bir on altı milletvekili bakanı korumaya aldı, dokunulmazlık getirdi ama e, zaten eskiden de milletvekili olan Berat Albayrak o korumaya girmedi. İktidara gelirse batırırsa o batırsın ya da Cumhurbaşkanı yardımcım e, işte damat olsun da kalın da MİT'in başına geçireyim de falan filan diye o kadar karmaşık, o kadar şüpheli duygular var ki içimde. Hangisi doğru bilemiyorum. Erdoğan iktidarı bıra- bırakayım bunları bir sene sonra erken seçime götürürüm. Bakın geldiler ve batırdılar deyip yüzde elli beşlerle tekrar iktidar olmak istiyor mu acaba? Böyle bir şey olabilir mi? Evet, bu bende ciddi bir kuşku uyandırıyor. Şunu diyebilirsiniz tabii, Erdoğan iktidarı bırakırsa yargılanmaya doğru gidecek hem uluslararası alanda hem Türkiye içerisinde. Fakat ekonomiyi düzeltmeye çalışırken kimsenin ilk etapta bunlarla uğraşabileceğini zannetmiyorum. Çünkü şu anda iktidarı alan kim alırsa alsın içinden çıkılamaz bir bütçeyle karşı karşıya kalacak. Serkan Özcan'ın dediğine göre kullanılabilir dört milyar euro, e, dolar kalmış Merkez Bankası'nın kasasında. Swaplar haricinde. Bu hiçbir şeye yetmiyor. İşte o kredi kartlarının e, kullanılış biçiminin değiştirilmesi, bilmem ne sonradan vazgeçilmesi falan filan. İşte depremzedelere yapacağın evlere harcayacağın paralardı, şuydu buydu falan. Böyle altından kalkılamayacak bir Bütçeyle karşı karşıyayız. Hani e, Bülent Ecevit'in enkaz devraldık dönemi var ya, Demirel'in de yetmiş sente muhtacız dediği dönem var ya. Yani e, şu anda muhalefet de iktidar da kurban olan bu döneme diyecek durumdalar. Ayrıca Suriye'nin e, aldığı tavır ve Arap Birliği'nin aldığı tavır Orta Doğu için çok önemli. Orta Doğu'nun kendisini kralı zannederken Türkiye Şamaroğlu'na mı dönecek Erdoğan'la beraber? Sus lan artık mı denilecek? Suriye konusunda tekrar e, Hamide program yapacak ve bir bu konuda uzman bir arkadaşla yapacak. Sizden ayrıca ikinci ricam, e, Hamide Orta Doğu ve e, Kürt meselesinde çok ciddi bir uzmandır. E, yeni e, Marko Paşa'da programlar yapıyor. Az izleniyor ama gerçekten onun bütün o Orta Doğu programlarınızı izlemenizi öneririm. Türkiye'de neler olacağını, yani Orta Doğu merkezinde neler olacağını çok net anlatmaya çalışıyor, anlatıyor. Ve şimdi de bir söyleşi yapacak. Çok önemli bir konu. Evet, Türkiye nereye gidiyor? Ve bir daha soruyorum. Erdoğan o buçukluk oyu alamaz mıydı? Neden hileleri sadece Kürt illerinde tartışıyoruz da İstanbul'da, Ankara'da? Kürt illerinde yaptığının dörtte birini İstanbul, Ankara'da yapsa Erdoğan iktidardaydı. Erdoğan iktidarı istemiyor mu? Bu, bu, bu tip soruları hep kendime sorarım. İster miydim, istemez miydim? Hayır, istemezdim. Bunu daha önce bir takım programlarda söyledim. Ben bu dönemde Erdoğan'ın iktidarda kalmasını, diyeceksiniz ki bu faşizm istenir mi? Hep söyledim. Yani Gelecek Millet İttifakı'nın C H P dışındakilerine baktığımızda onların bakan falan filan olduğunda çok fazla değişik bir şey yaşamayacağımızı biliyorum. Neden de şu, devletin hükümetleri yönettiği bir ülkede demokrasi adına çok bir şey değişmeyecek. Beklentimin de ne olduğunu hep söyledim. Sosyal demokratlar, laisizmi savunanlar, sosyalistler ve Kürtler bir koalisyon iktidarına doğru gitmediği müddetçe Türkiye'de insan haklarını falan filan öyle kolay kolay adaleti, hukuku falan tartışamayacağız. Bu olur mu bilmiyorum. Ama isteğim bu. O yüzden Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu seçimi gerçekten en zor seçimi diyebilirim. O on üç bin ya da on altı bin dedikleri fark sekiz yüz bine çıkar mı? O aradaki fark kapanır mı? Kapanır yani, bu matematiktir. Ve ilginç bir şey tabii. Berabere kalmış maçın galibini tartışıyoruz. Evet.
Maç berabere bitmiş, ikinci maça kalmış netice. Kimin şampiyon olacağı. Şuna benziyor. Berabere bitti ama A takımı daha iyi oynadı. Kupa onun hakkıydı. E ama böyle kupa verilmiyor. Kupayı almak için o bir golü atman gerekiyor. Evet. Bir programın daha sonuna geldik. Bunu bir soru işareti olarak kafanıza koyun. Bu gidip de oy vermeyin onlara kalsın anlamında söylemiyorum. Mutlaka kazanmak için herkes elinden geleni yapmalı. Ama şunu unutmayın. Erdoğan ters bir hileye çevirir mi? Ters bir hileye çevirmek için Millet İttifakı'na falan filan ya da yani Kılıçdaroğlu'na oy vermesi gerekmiyor. Hile yapmadan seçime, hile yapmayın diye bakın yedi Haziran seçimleri için Ahmet Davutoğlu'na ben iki ay önceden yazmaya başladım. Çünkü dedim ki eğer seçimi kazanırsanız Erdoğan'ın mantığından hile yapıp Erdoğan'ın bir kenara atacak ilk kişi sizsiniz. O yazılarım orada duruyor çünkü kitaplaştırdım o yazıları. bir Kasım sonrası Ahmet Davutoğlu'nun geldiği noktayı biliyoruz. Ve e, yerine kimin geldiğinde bugünlerde televizyonlara kurtarıcı diye çıkan Binali Yıldırım'dan biliyoruz. Eğer dedim izin verirseniz hile yapılmasına, Erdoğan'ın kazanmasına, sizin başbakan olarak hiçbir hükmünüz kalmayacak. Çünkü başkanlık sistemine, referandum seçimine gidiyoruz. Yani referandum gibi bir seçime gidiyoruz dedim. Ve yedi Haziran'da en ufak bir hile, ufak tefek yerlerde, mahalli birimlerde oldu ama hile lafı hiç tartışılmadı. H D P seksen, M H P seksen milletvekilinden Erdoğan ilk defa tek başına hükümet kuramaz noktasına getirdi o seçimler. Aynı noktaya geldik mi gelmedik mi? Gerçekten bilemiyorum. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda buluşmak üzere.